Gel diyorum, sen de gel. Lan duvara niye takıldın? Bu oyun benimle dalga geçiyor. Agam bu oyun bizle eğlenir. E kanka ne oldu? <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben adebayer. Gençler bugün mükemmel bir build ile Absol oynuyoruz. Böyle splash'le başlayayım da. Valla jungle'ı beni salarsanız çok mutlu olacağım. Aynen sen temizle oraları kanka, ben jungle'da daha mutlu olacağım. Gençler Absol'dan önce çok önemli bir duyurum var. Biliyorsunuz kanalımda bir katıl butonu var. Oraya özel pek video çekemiyordum. Lan nereye gidiyorsun? Aa gidersen git lan, seninle mi uğraş? Gençler e, katıl butonuna özel pek video çekemediğim için e, bir tane klan açtım. Oyun içinde biliyorsunuz klan sistemi var. Facia adında şu an zaten e, S S'ini göstermişimdir. Klanın kodunu falan. Bu alımları katıl e, butonuna üye olan tıklayan arkadaşlar zaten Discord'dan bana bildirdiklerinde direkt klana alım yapacağım. Onun dışında bir de klana girmek için e, yüksek rankınız olması lazım. Bana Discord'dan ulaşırsanız klan, klan alımları Discord üzerinden yapılacaktır. Dediğim gibi katıl üyeleri ve iyi oyuncuları klanıma alıp güzel bir e, ne yapıyorsun lan burada? Seni bir ben alırsam o kill'i çok mutlu olacağım. Neyse sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi çok güzel bir tane Pokemon Unite Türkiye klanı kurmak istiyorum. Türkiye'de adımızı duyuracağımız, hatta belki dünyada adımızı duyuracağımız güzel bir ekip kurmak istiyorum. Siz de bu klanda olmak istiyorsanız katıl üyeleri dışında kanka kaç kişisiniz siz? Ha, Absol versus Absol gel, bende X atak var. Dediğim gibi arkadaşlar katıl butonuna üye değilseniz bile iyi oyunculardan oluşan bir klan olduğu için e, kazanma oranınız ve liginiz çok önemli. Klana katılmak istiyorsanız haberiniz olsun. Discord'dan alımlar yapılacak. Son kez söyleyeyim. Ben Night Slash kullanıyorum bu arada Absol'de. İtemlerimi oyun başında yine ekran görüntüsü şeklinde göstermişimdir. Ya da şimdi göstereyim de. Çünkü direkt itemlere bakıp çıkan arkadaşlar da var. En azından biraz videoyu izlemiş olsunlar. Ha, oraya yetişsem çok iyi olacaktı. Gençler Absol'ü jungle'da oynayabilirsiniz, ormanda. Şu şeyi unutmamanız lazım. Her şampiyon oyun başında güçlü olmak zorunda değil. Lane'e, lane'de gidip adamlara dalıp dalıp ölmek yerine jungle'da birazcık yeteneklerinizi geliştirin. Ondan sonra zaten önünüze çıkanı ultiniz varken özellikle asla kaybetmiyorsunuz, e, savaşları. Geldim oraya. Hop. Şu arkadaşı alabilir miyiz? Evet, şu anda aldık. İzliyoruz. Mükemmel aldık ama böyle güzel alamazdık yani. Gençler bu oyunda şeyi unutmamanız lazım kesinlikle. Amaç şu gördüğünüz turuncu yere skorları basmak. Hop, o kill bende kaldı. Arkadaşlar bunu unutabiliyor bazen. Yani sürekli rakibi kesmeye çalışıyor. Abi rakibi kesmek size neredeyse hiçbir şey sağlamıyor. Önemli olan ormanı, Pokemon'ları kesip buraya gelip skoru atmak. Skorunuz, e, siz öldüğünüzde yarısından çoğu gittiği için fazla bekletmeden skorunuzu toplayıp toplayıp, e, atmanız lazım karşı potaya. Şunu da bir alayım. Bunlar bu arada buff. Bunları da bilmeyen var. Ya bunlarla ilgili de detaylı bir video çekerim hala. Oyunu tam anlamıyla kavrayamamış arkadaşlar varsa. Bu buff'lar çok güzel yetenekler veriyor. Bu ve diğer taraftaki boğa.
Onları da almanız lazım. Zaten altımda şu anda mavi bir buff işareti çıktı gördüğünüz üzere. Bak adamları görüyor musun? Gidip skoru basmak için nerelerde dolaşıyor. Neyse. Ben üste çıkacağım. Önemli olan tamamen skor yapmak. Onu tekrar söylemiş olayım. Bir de haritayı sürekli gezin Absol gibi şampiyonlar oynarken. Speedster deniyor bu şampiyonlara. Sürekli böyle mobil şampiyonlar. Hop. Ultim açılsa var ya. Burada ne şov yaparım. Hoppala, bende kalmasa da sıkıntı yok. Ha, ultim de açıldı zaten. Ultim Arena of Valor oynayanlarınız var mıydı bilmiyorum da Arena of Valor'daki Murad'ın ultisine çok benziyor ve ben de mükemmel bir Murad oyunu, oyuncusuydum Arena of Valor'da. O yüzden bu şampiyonu çok seviyorum. Mobil şampiyonların çoğunu zaten sevdiğim için. Bakın üstte skor yaptım, şimdi alta gidiyorum. Bizim elemanlar üstte kalabilir. Çünkü ben speedster'ım abi. Her yere gidebilirim. Benim özelliğim hız. Bunu unutmayın. Bu itemler sayesinde de gördüğünüz gibi. Aa, şurada adam var. Çok fena kritik hasarlar vuruyorum. Yat kanka aşağı. O Absol öyle oynanmıyor. Geldim kanka. Balbazar. Namı diğer Balbazar. Bu oyunda tabii adı farklı. Gelişmiş hali olduğu için Venusaur. Bakın ultiyi bir atayım göstermelik. <laughs> Çok iyi değil mi abi? Ultisine bayılıyorum şu şampiyonun. Şuna baksana, bir oradayım bir buradayım. En sevdiğim şampiyon türü. Bu arada kanala artık öyle günde bir video değil. Günde en az iki üç tane video gelecek. Tüm şampiyonların. Oha lan, kaç kişiler burada? Kaçabilecek miyim? Hadi kaçarım belki. Kaçtım lan. <laughs> Kendini feda etti bizim taş kafa. Hemen base'imi de atayım. Bayağı geliştik gördüğünüz gibi, bundan bahsediyorum. Oyun başında lane'de dursaydım sürekli ölebilirdim. Çünkü oyun başı güçsüz şampiyon. Kendimi geliştirdim. Lane'e öyle geldim. Şurayı temizledikten sonra şuradaki arkadaşı alacağım. dört saniyesi var. Tüm şampiyonlarının arkadaşlar oynanış, işte hangi itemleri almalısınız, hangi yetenekleri açmalısınız, ne tarz şekilde oynanması lazım. Bu tarz öğretici videolar gelecek. Gördüğünüz gibi itemler mükemmel arkadaşlar. Sürekli kritik vuruyorum. Baksana. Özellikle Q'yla full kritik vuruyorum baksana. Kesinlikle bu itemleri tavsiye ediyorum size. Zaten can da veriyor maskeden dolayı. Şunu da bir alırsak. Üst tarafta çünkü iki tane daha objektif duruyor. Altta sadece merkez üssü kaldı. Bu tarz orman yaratıklarını kesinlikle aksatmayın arkadaşlar. Ben hep sola giriyorum zaten, onu da söyleyeyim. elli tane ben bir basayım şuraya. Sen bas da neyse, bastı artık. Çok hızlı bastın. Ben elliyi bu diğerine saklayabilirdim ama sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, amaç zaten her şampiyonda objektiflere skoru basmak. Şu an Absol'le birlikte de aynı işlemleri yapıyoruz. üç taneyi basıp yoluma bakmak istiyorum. Bizim eleman da basmış yine on tane.
Gel gel. Venusaur gel. Bir de geliyorsun ya. Gel diyorum sen de gel. Lan duvara niye takıldın? Bu oyun benimle dalga geçiyor. Agam bu oyun bizle eğlenir. E kanka ne oldu? <laughs> Ultisi mükemmel ya. Ultisi varken kesinlikle savaş kaybetmezsiniz bu şampiyonla. Ne kaldı? Üst kaldı. Üste bir gideyim ben. Şunu da alırsam geçerken kırmızı güçlendir. Aa pardon öfe, affedersin. Bunu basıp öle de bilirim. Sıkıntı yok. Şurada bir base atarsam çok iyi olacak ya. Gördüğünüz gibi gençler. Her yerdeyim. Bir üstteyim, bir alttayım, bir ormandayım. Her yerde gezmeniz lazım Speedster aldıysanız. Geldim oraya. Bak bak bizim o iki kişilermiş. Fazla da şekil yapmayalım. Şaka yaptım. Aha ulti attı lan Venusaur. Kanka gerek var mıydı? Kendine bunu bir sorsana aslında. Hemen atağa bastım. Hop çok güzel. Kaçtığımı sandıysan yanılıyorsun. Geliyorum oraya. Yetişebilecek miyim? Yetişemeyeceğim ya. Gördüğünüz gibi Absol mükemmel ya. Özellikle bu itemlerle. Bir de orman yapa yapa devam ettiğinizde. Geldim oraya. Ultim yok ama hadi sizin için geleyim. Öleceğimi bile bile daldım oraya. Ay kaçarım. Çok iyi. <laughs> Videoda hep ucu ucuna kaçıyorum şu ana kadar. Bir daha kaçtım. Tamam. Luki, Luciano'yu öldüm. Hayır. Şampiyonun adını unuttum lan. Luciano. Lucario. Hep Lucin falan saçma sapan şeyler geliyor aklıma. Bu arada Lucario videosu da gelecek. Lucario da favorilerimden bir tanesi. O da gezici bir şampiyon. Hem ormanda hem lane'de oynanabiliyor zaten. Bayağı ezdik ya. Tamam. <laughs> Suru verdiler zaten. Gençler çok güzel bir videoydu. İtemler mükemmel. Umarım nasıl oynayacağınız, işte oynama tarzını da güzel aktarabilmişimdir sizlere. Bu videoda böyleydi. Katıl butonuna basmayı, beni desteklemek istiyorsanız katıl butonuna basmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da video fikirlerinizi de e, yorum kısımlarına bekliyorum. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.